Tatlı Cadı Bella sarışın, uzun dalgalı saçlarıyla, zümrüt gibi parlayan yeşil gözleriyle tanınırdı. Üzerinde yeşil cadı elbisesi, uçuşan siyah pelerini ve ayağında parlak tokalı çizmeleri vardı. Kasabanın en sevilen cadısıydı çünkü o sadece büyü yapmaz, aynı zamanda herkese yardım ederdi. Çocukların oyuncaklarını onarır, kedilerin kaybolan ip yumaklarını bulur, bahçedeki çiçeklerin daha hızlı açmasını sağlardı. Bir gün kasabanın meydanında garip sesler duyuldu. Uuu, aa. Kasabalılar panikle evlerine kapandı. Çünkü sokaklarda zombiler dolaşıyordu. Ama bu zombiler öyle korkunç değildi. Saçlarına tencere geçirmiş, ayakkabılarını ters giymiş, birinin elinde kaşık, diğerinin kafasında çiçek saksısı vardı. Yine de kasaba halkı çok korkmuştu. Bella hemen süpürgesine atladı ve meydanın ortasına indi. "Benim kasabamda kimse korkmayacak," dedi kararlı bir sesle. Zombilerin en küçüğü ileri çıktı. "Biz aslında kötü değiliz. Dans etmek istiyoruz ama müzik bulamıyoruz." Bella gülümseyerek asasını salladı. Gökyüzünden rengarenk notalar yağdı. Kapkacak davula, kaşıklar zillere dönüştü. Müzik başlayınca zombiler kocaman gülümsemelerle dans etmeye başladı. Çocuklar dışarı çıkıp onlara katıldı. Meydan bir anda koca bir dans pistine dönüştü. Kediler balonların peşinde koştu. Zombiler taklalar attı. Herkes kahkahalarla eğlendi. Kasabalılar Bella'ya sarılıp teşekkür ettiler. "Bizi zombilerden değil, korkudan kurtardın." Zombiler de Bella'ya eğilip, "Sen olmasan kimse bizi anlamazdı. Teşekkürler Bella," dediler. O günden sonra zombiler kasabanın resmi dans ekibi oldu. Kasabalılar onları gördüğünde artık korkmuyor, "Hadi gösterin bize yeni figürlerinizi," diye bağırıyordu. Bella ise gökyüzüne bakıp gülümsedi. İşte sihrin en güzeli, korkuyu neşeye çevirmek.